Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi üç videosuyla yine sizlerle birlikte. Bu videoda sizlerle birlikte Dünya Kupası'nı on kere simüle ettik ve on kere de nasıl senaryolar izlendiğini, altın ayakkabıyı kimin aldığını ve turnuvanın sürprizleri neler olmuş, bunlara hepsine tek tek bakacağız. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak istemem. Eğer videoyu beğeniyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basarak desteklerinizi rica ediyorum. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve videomuza başlayalım. İlk turnuvada gördüğünüz üzere Fransa'nın Dünya Kupası şampiyonluğunu görüntülüyoruz. Fransa Dünya Kupası'nda neler yapmış bir bakalım. Üçüncülük playoff'unda Portekiz'in kazandığını görüntülüyorum. Şöyle bir grup etaplarına bakalım hızlıca. Ekvator, Ekvator'la Hollanda lider, e, gruptan çıkmış. A B D, İngiltere, Polonya, Arjantin, Meksika'nın elenmesi enteresan. Fransa, Avustralya, Danimarka'nın elenmesi enteresan. İspanya, Costa Rica, Almanya elenmiş. Belçika, Fas çıkarken Hırvatistan, Kanada elenmiş. Brezilya, İsviçre çıkmış. Sırbistan elenmiş. Portekiz ve Güney Kore çıkarken Uruguay'ın elendiğini görüntülüyorum. Son on altı turuna bir gelelim. Yani ikinci tur. İkinci turda İngiltere, A B D, Polonya, Fransa çıkarken Fas, Belçika, Brezilya ve Portekiz şeklinde olmuş. E, çeyrek finallere baktığımızda bu arada Arjant-, Arjantin Fransa ile eşleşmiş. Çok üzücü. Burada İngiltere, Brezilya, Fransa, Portekiz gerçekten tahmin edilebilir bir şekilde yarı final. Yarı finalde İngiltere ve Fransa. Üçüncü playoff'unda üçüncü Dünya Kupası'nda Portekiz oluyor. Finalde ise Fransa şampiyon oluyor. Turnuvanın gol kralı on üç golle Mbappe olurken Amine Harit, e, Fas'tan beş asistle asist kralı, turnuvanın en iyi ortalama puanı da Mbappe sahip. Mbappe on üç gol atarak gerçekten harika bir turnuvayı geride bırakıyor. Zaten gol krallarına da baktığımızda şurada göremiyoruz. Çünkü tek tek dünya kupalarını göstermiyor. Sadece iki bin yirmi iki Katar üstünden gösteriyor. Gol bakayım burada görebiliyor muyum? Bir sezonda en fazla gol atan oyuncu Justin Fontaine'miş. Ona eşitlemiş, e, Mbappe. on üç golle Dünya Kupası rekorunu kırabiliyormuş. Evet, ilk Dünya Kupası'nda durumlar böyleydi. Fransa'nın şampiyonluğu var. Hemen ikincisine gidelim bakalım durumlar ne olmuş. Evet, bu sefer Dünya Kupası'nda Brezilya'nın şampiyonluğunu görüntülüyorum. Brezilya Belçika ile final oynayarak şampiyon olmuş. Grup etaplarına şöyle bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Hollanda, Ekvator çıkmış yine aynı şekilde. İngiltere, Galler çıkmış. A B D çıkamamış bu sefer. Arjantin, Polonya çıkmış yine aynı şekilde. Fransa, Tunus, Danimarka grubundan Fransa ile Tunus çıkarken Almanya, İspanya çıkmış rahat bir şekilde bu sefer. Fas, Belçika, İsviçre, Brezilya, Brezilya lider çıkamamış, çok enteresan ve Portekiz, Gana şeklinde bir e, gruplardan çıkan e, takımları görüntülüyorum. Hemen ikinci tura baktığımızda bir sürpriz yaşanmış mı diye göz atıyorum. E, çıkan takımlarda herhangi bir sürprizin olmadığını görüntülüyorum. Belki Belçika'nın Almanya'yı elemesi olabilir ama o da çok böyle büyük sürpriz değil. Portekiz Brezilya'ya elenmiş. Arjantin çeyrek final yapmış. Çeyrek finalde Arjantin Hollanda'ya elenirken Belçika İsviçre'yi elemiş ve Fransa İngiltere'yi uzatmalar sonucunda elemiş ve Brezilya ile İspanya'da yenişmişler ve Brezilya galip gelmiş. Yarı finale baktığımızda Belçika yarı finali, Belçika Brezilya yarı finali, E, finale gitmiş ve burada elenen takımlar Hollanda ve Fransa olmuş. Fransa ile Hollanda'nın üçüncülük playoff'unda da Hollanda üçüncü playoff'unda üçüncü olarak Dünya Kupası'nı tamamlamış. Finalde ise Brezilya penaltılar sonucunda Belçika'yı eleyip Dünya Kupası'nı e, aralar, uzun aralardan sonra almayı başarmış yaklaşık yirmi sezon, yirmi sene sonra. Tabii baktığımızda turnuvanın gol kralı Neymar olmuş. Onu Yusuf El Nesri izlerken Amin Harit yine e, asist kralı, Leandro Trossard da yine beş asistle buralarda yer alıyor. Harry Kane de altı gol atmış İngiltere adına ikinci Dünya Kupası'nda. Hemen üçüncüsüne geçiyorum. Üçüncü Dünya Kupası'na geldiğimizde yine Dünya Kupası'nı Fransa'nın kazandığını, finalde de Brezilya aynı senaryo yaşanmış gibi. Ee, yine bu sefer Ekvator çıkamamış. E, Hollanda ile Netherland yazıyor. Uyuz oluyorum burada. Değişmiyor bir türlü. Senegal çıkmış. İngiltere, A B D, Arjantin, Meksika. Bu sefer Meksika çıkmış Polonya yerine. Fransa, Tunus, İspanya, Costa Rica, Almanya çıkamamış. Fas, Hırvatistan çıkarken Belçika, bir önceki save'in e, finalisti Belçika gruptan dahi çıkamamış. Brezilya, Kamerun, Portekiz, Uruguay şeklinde olmuş. E, ikinci tura baktığımızda Hollanda A B D'yi elerken İngiltere Senegal'e elenmiş, büyük bir şok. Arjantin Tunus'u elemiş, Fransa Meksika'yı eliyor. Hırvatistan İspanya'yı elemiş, yine büyük bir şok. Fas, Costa Rica e, maçı bir, bir anlamda Fas için e, nimet olmuş. Brezilya Uruguay'ı, Portekiz'de Kamerun'u elemiş bu dönemde. E, çeyrek finale geldiğimizde e, Hollanda Arjantin uzatmalarda eliyor. Brezilya, Fransa, Portekiz yarı final yapıyor. Yarı finalde Brezilya ile Fransa finale geliyor. Finalde e, özür dilerim, üçüncü playoff'unda Hollanda üçüncü oluyor. Portekiz eleyip ve finalde Fransa Dünya Kupası'nı alıyor. Mbappe altı golle gol kralı. Eden Hazard beş gollük bir katkısı var. Yusuf En-Nesyri yine beş gol atmış. Vinicius Junior da dört asistle Memphis Depay ile birlikte e, turnuvanın asist kralı olarak gözükmekte arkadaşlar. Yine benzer bir turnuva Fransa'nın hegemonyasıyla geçen e, şu ana kadar bir Brezilya, iki Fransa şampiyonluğu var. üç turnuvada bakalım dördüncüde ne olacak. Ve dördüncüye geldiğimizde yine Fransa Dünya Kupası şampiyonluğunu almış. Bu sefer finalde gördüğünüz üzere e, Hollanda'yı elemişler. Bakıyorum gruplardan Hollanda, Senegal çıkmış. İngiltere, A B D, Arjantin, Meksika, Fransa, Danimarka. Danimarka ilk defa üst tura çıkıyor. İspanya, Almanya beklentiler o şekilde zaten. Hırvatistan, Belçika, Brezilya, İsviçre, Sırbistan çıkamamış. Portekiz, Güney Kore şeklinde Uruguay elenmiş. E, ikinci tura baktığımızda burada elenen sürpriz bir takım var mı diye göz atıyorum. İspanya'nın Belçika'ya elenmesi sürpriz sayılmaz. Onun dışında herhangi bir sürpriz yok gibi. İkinci e, turdan çeyrek finale geldiğimizde burada Hollanda Arjantin elerken Brezilya Fransa e, üst tura çıkmış. Almanya aynı şekilde Portekiz'i elemiş. Yarı finale geldiğimizde Fransa'nın ve e, Hollanda'nın finale geldiğini, üçüncülük playoff'unda da Almanya Brezilya maçı var. Gerçekten iyi maç. Almanya penaltılar sonucu Brezilya'yı yenip e, üçüncü oluyor Dünya Kupası'nda. Finalde de Fransa e, Hollanda'yı bir sıfır mağlup edip kupanın sahibi olmuş.
Raul Alonso Jimenez burada altı golle gol kralı, Mbappe ikinci, Breel Embolo beş golle üçüncü sırada, Messi dört asistle asist liderliğinde en tepede, Filip Kostic yine üç asist ve Bruno Fernandes üç asist yapmış Portekiz adına. dördüncü Dünya Kupası'nda da şampiyon Fransa oldu. Şu ana kadar dört simüle yaptık. üçünde Fransa'nın şampiyonu var. İnşallah bundan sonra sistem değişecek. Hemen beşinciye geçiyoruz. Evet, beşinci Dünya Kupası'na geldiğimizde şampiyon değişmiş bu sefer. Arjantin Dünya Kupası şampiyonluğunu Belçika'yı dört sıfır mağlup ederek almış. Gruplara baktığımızda e, Hollanda, Senegal çıkmış, İngiltere, Galler bu sefer, Arjantin, Meksika, Arjantin yedi puan toplamış, Suudi Arabistan sıfır puanla gruptan çıkamamış. Fransa, Danimarka, Almanya, İspanya, Belçika, Hırvatistan ve İsviçre, Brezilya ile birlikte Güney Kore, Portekiz gruplardan çıkan takımlar olmuş. Hemen geldiğimizde ikinci tura, ikinci turda herhangi bir sürpriz var mı? Burada Belçika, İspanya nedense hep onlar eşleşiyor. Ee, Almanya, Hırvatistan var. Gözüme çarpan böyle çok e, önemli bir takımın elenmediği. Onun dışında çeyrek finale baktığımızda çeyrek finalde Arjantin bu sefer Hollanda'yı mağlup ediyor. A- Almanya, Portekiz, İngiltere, Fransa'yı ve Belçika, Brezilya'yı mağlup ediyor. Yarı finalde Arjantin'in rakibi Almanya oluyor. Almanya iki sıfır geçen Arjantin, Belçika'nın da İngiltere'ye geçmesiyle birlikte finalde Belçika ile eşleşiyor. Ee, öncesinde üçüncü playoff'unda İngiltere Dünya Kupası'nı üçüncü tamamlıyor. Arjantin finalde Belçika'yı dört sıfır mağlup edip kupanın sahibi oluyor. Finaldeki golleri Dybala, Lautaro Martinez ve Angel Di Maria atarken Lionel Messi bu maçta yedi nokta dokuzla oynamış gözüküyor. Onun dışında sezonda gol krallığı sıralamasında Mbappe sekiz, Raul Jimenez altı ve Lautaro Martinez altı gol atarken Bukayo Saka ve Kevin De Bruyne ile Kevin De Bruyne ile birlikte Phil Foden dört asist yapmış. Bu turnuvada gerçekten iyi bir turnuva geçirmiş. üç oyuncu da Arjantin'in beşinci sezondaki şampiyonluğunun ardından hemen altıncı turnuvaya gidelim. Bakalım altıncıda kim şampiyon? Evet, altıncı Dünya Kupası'nda şampiyon değişmeye devam ediyor. İngiltere bu sefer A B D'yi finalde eleyerek şampiyon olmuş. Enteresan bir durum. Tüm gruplara baktığımızda yine başlardaki grupları görüntülüyorum. Tek tek saymaya gerek yok. Ve, e, ikinci tura baktığımızda A B D Hollanda'yı elemiş, İngiltere Senegal'i rahat elemiş, Arjantin Tunus, Meksika Fransa'yı elemiş, sürpriz diyebiliriz işte buna arkadaşlar. Onun dışında Almanya'ya e, üç birlik skorla mağlubiyet sağlayan, e, Hırvatistan'da sürpriz sayabiliriz. A B D uzatma sonunda Arjantin'i mağlup etmiş, İspanya Brezilya'yı, İngiltere Meksika'yı, Hırvatistan Portekiz'e. Yarı finale geldiğimizde Hırvatistan İngiltere'ye yenilmiş üç bir, A B D İspanya'yı üç iki mağlup etmiş ve e, turnuvada finale gelmişler. Finalden önce üçüncü playoff'unda Hırvatistan Dünya Kupası üçüncülüğünü alıyor ve finalde Gördüğünüz üzere A B D İngiltere yeniliyor. İngiltere kupayı alıyor. Burada Giovanni Reyna'nın Giovanni Reyna'nın altı gollük bir katkısıyla e, Dünya Kupası'nda finale taşıyor. Harry Kane yedi gol atıyor. Neymar beş gol atıyor. Jesus Corona'nın beş asisti. Nkunku tabii şu an sakat değil. Turnuvada e, oynayabiliyor. dört as-, dört asist yapmış. Phil Foden'da dört asistlik katkısı var. Yani zaten Fransa'nın sakatları olmasa her şampiyonada e, şampiyonluk için aday olacak bir takım diyebiliriz. altıncı Dünya Kupası'nda da şampiyon İngiltere olmuştu. yediye geçiyoruz. Evet, yedinci Dünya Kupası'nda görüntülüyoruz. Bu sefer Hollanda şampiyon olmuş. Finalde İngiltere'yi mağlup etmişler kendileri. Grup etaplarına bir bakalım. E, gruplardan beklentinin dışında bir performans var mı diye göz atmaya çalışıyorum. Burada belki Hırvatistan'ın çıkamaması olabilir. Uruguay çıkmış. Brezilya. Brezilya üç puanla çıkabilmiş, enteresan. Devam ettik, ikinci tura geldiğimizde A B D, Netherlands yani Hollanda, Hollanda galip, İngiltere Senegal'i eliyor. İngiltere'nin kurası çok iyi abi. Her zaman Senegal'le eşleşiyor ve tak tak eliyorlar. Arjantin Danimarka'yı dört bir, Fransa Polonya'yı eliyor. Fas Almanya'yı eliyor uzatmalar sonucunda, çok çok enteresan bir durum ve Portekiz e, Brezilya'yı eleyip kupanın dışına itiyor. Gerçekten enteresan bir e, dönem yaşıyoruz. E, çeyrek finallere baktığımızda çeyrek finallerde e, Hollanda Arjantin'i, Uruguay Fas'ı, İngiltere Fransa'yı ve İspanya Portekiz'i eleyip yarı finale geliyor. Yarı finalde İngiltere Hollanda finali oluyor. Uzatmalar ve penaltılar sonucunda üçüncü playoff'unda ise e, Uruguay'ı eleyen İspanya üçüncü oluyor. Finalde e, Hollanda şampiyon oluyor. Mbappe yedi gol, Memphis Depay yedi gol, Boulaye Dia Senegal'den altı gol. Memphis Depay turnuvanın adamı oluyor arkadaşlar. E, kendisi yedi gol beş asistle Hollanda'nın şampiyonluğunda büyük etki sahibi. Filip Kostic dört asist ve Ben Ouanes e, Tunus'ta üç asistle turnuvanın üçüncüsü oluyor asist sıralamasında diyebilirim arkadaşlar. E, yedinci turnuvada bu şekildeydi. sekize geçiyoruz. sekizinci turnuvada İngiltere'nin tekrar şampiyon olduğunu görüntülüyorum arkadaşlar. Gerçekten enteresan bir turnuva. Az evvel bir şey gördüm çünkü. E, gruplara baktığımızda gruplarda herhangi bir sürpriz var mı yok mu derken aşağılara indiğimde herhangi bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Burada İsviçre'nin belki çıkamaması bir sürpriz diyebiliriz. İkinci turlara geldiğimizde burada e, elenen takımlarda Arjantin Tunus'a elenmiş. Çok enteresan. Gerçekten rezillik diyebiliriz. Çeyrek finallere geldiğimizde Tunus, oha Tunus'a bak sen. Tunus çeyrek finalde Hollanda'yı elemiş. Portekiz İngiltere Almanya ile birlikte yarı finale gelmiş. Yarı finalde Tunus Portekiz'e elenmiş. Portekiz İngiltere finalinde e, öncesinde Tunus Almanya'yı üçüncü playoff'unda penaltılarda eleyip e, turnuvanın üçüncüsü olmuş. Gerçekten enteresan. Ve finale geldiğimizde İngiltere Portekiz'i üç bir mağlup ederek kupayı almış. Mbappe gol kralı, En-Nesyri e, yedi golle ikinci, Harry Kane üçüncü, Memphis Depay beş asist, Karim Benzema yok turnuvada beş asist yapmış. Phil Foden de yine beş asist yapan bir oyuncu.
Brezilya Ederson'u oynatmış. Ağırlıklı Alisson Becker yerine enteresan bir turnuva. Dediğim gibi sekizinci turnuva, dokuza devam ediyoruz. Evet, belki de en ilginç turnuvalardan bir tanesi arkadaşlar. Dünya Kupası'nda şampiyon İsviçre Brezilya'yı finalde mağlup ediyorlar. Aslında hiç favorisi değil tabii ki. Ekvator lider, Netherlands ikinci sırada, A B D, İngiltere, Meksika, Polonya, Arjantin gruptan çıkamamış. Enteresanlık ötesi bir durum. altı puanla çıkamamış hem de. Aşağılara inerken yine bir sürpriz var mı diye bakıyorum sizlerle birlikte. E, Portekiz'in de çıkamadığını, Messi ve Ronaldo gruptan çıkamamış. İkinci tura geldiğimizde İngiltere çıkıyor burada. Almanya'nın elendiğini, Belçika'nın elendiğini ve Güney Kore ile Uruguay'ın elendiğini görüntülüyorum. Çeyrek finale geldiğimizde burada, e, İspanya'yı uzatmalarda eleyen bir İsviçre faktörü var. Yarı finalde de Niderland'ı penaltılarda eliyorlar. Finale geldiğimizde finalde de Ee, özür dilerim, üçüncü playoff'unu gösteriyor önce. Burada Hollanda üçüncü oluyor Meksika karşısında. Finalde Brezilya'yı bir sıfır mağlup eden İsviçre Dünya Kupası şampiyonluğunu alıyor. Golü de Michael Frey atıyor doksanıncı dakikada arkadaşlar. Fenerbahçe'den tanıdığımız. Raul Jimenez burada altı golle gol kralı, son dört golle ikinci, Benzema üçüncü, Paul Areola üç gol asist yapıyor. Jules Koundé üç asist ve Neymar üç asistle turnuvayı tamamlıyor arkadaşlar. Gerçekten enteresan işler olmuş bu turnuvada da. Bunu diyebilirim. En iyi oyuncusu henüz belirlenmemiş turnuvanın. Hemen dokuzuncusuna geçiyoruz. İsviçre'nin sürprizi sonrası. dokuzuncu demişim ama onuncuymuş arkadaşlar. Ya da sayamadım yani, bir hata olabilir, neyse. Burada yine Dünya Kupası'nda bir sürpriz. Finalde Hırvatistan Gana arkadaşlar. Yani gruplara bir bakalım. Gruplar. Evet, gruplara baktığımızda enteresan işler var mı yok mu görüntüleyelim sizlerle birlikte. Bu turnuva enteresan bir turnuva galiba. Uruguay'ın elendiğini görüntülüyorum. En büyük sürpriz onlar. Robert Lewandowski gol kralı olmuş bu arada. İkinci tura baktığımızda bakıyorum. Senegal A B D'yi elemiş. Danimarka Polonya'yı elemiş. Enteresan. Hırvatistan Almanya'yı elerken İspanya, Fransa, Gana Sırbistan'ı eliyor. Portekiz İsviçre'ye elenmiş. Çeyrek final. Danimarka, Gana, Senegal, Hırvatistan. Böyle bir çeyrek final ben hayal edemezdim arkadaşlar. Yani Gana, Hırvatistan finale geliyor. Danimarka, Senegal. Üçüncülük playoff'unda, üçüncülük playoff'unda Danimarka Dünya Kupası üçüncüsü. Finalde ise Gana dört birlik skorla e, Hırvatistan'a mağlup olup kupanın sahibini Hırvatistan yapıyor. İkinci Gana oluyor. İyi başarı. Lewandowski gol kralı, Memphis Depay beş golle ikinci, Kramaric beş gol, Mbappe dört asist, Szymanski e, yine burada üç asistle Amine Harit'le birlikte asist sıralamasında en tepelerde yer alıyorlar. Gerçekten enteresan bir turnuva olmuş arkadaşlar. Enteresan işlerin yaşandığı, enteresan durumların döndüğü, Hırvatistan'ın şampiyon olduğu bir turnuva. Dünya sıralamasında da otomatikman beşinci sıraya kadar yükselmiş. Zlatko Dalic'in öğrencileri gerçekten büyük başarı. Finalde de Domagoj Vida, Pasalic, Kramaric ve Orsic'in golleri var. Yani gerçekten turnuva boyunca mağlup olmadan e, güzel kurallarla gelmişler. Burada en kritik maç tabii ki Almanya maçı. Onun dışındaki takımları eleyebilirlermiş diye düşünüyorum. Evet dostlar, on kere simüle yaptığımı düşünüyorum. on kere Dünya Kupası simüle ettim ve Fransa İngiltere ağırlıklı şampiyon çıkışı var. Bir kere Arjantin, bir kere Hırvatistan, bir kere İsviçre'nin şampiyon olduğunu hatırlıyorum ben. üç kere de Fransa olmuştu. on olmuştur herhalde. Olmadıysa da dokuzda kalmıştır. Neyse. Çok uzatmayalım. Evet dostlar, videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimler açarsanız sevinirim. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.